Sen belediye zabıtasın olsun ona. Kalkıp da sen ne karışıyorsun boyundan büyük işlere sen. Sen şikayet edin dedesin.
Ne o baba? Kendi kendine mi konuşuyorsun?
Kendi kendime değil. Ben çiçeklerimle konuşuyorum.
Ne diyor çiçekler?
Senin bazen ne kadar acımasız olabildiğini söylüyorlar bana.
Gene ne oldu baba?
Karşıdaki simitçiye ne yapmışsın oğlum?
Ne yapmışım efendim?
Gidip adamı belediyeye şikayet etmişsin. Gelip tezgahını kaldırdılar garibanın. Koskoca adam karşımda hüngür hüngür ağladı.
Kafasına göre zam yapıyor baba.
Zam mı o yapmıyor ki?
Keyfi zam olmaz baba. Ben istediğim vakit zam alabiliyor muyum?
Sen tabii zam alamazsın. İşin bile yoktu senin düne kadar.
Zaten bu milletin başına ne gelirse koyun gibi her şeyi kabullenmesinden geliyor. Biri de buna dur desin be.
Aslan yürekli Reşat. Sen nerede küçük bir adam var onunla uğraşıyorsun. Senin gücün kapıcıya, simitçiye, değnekçiye, memura, pazardaki soğancıya geçer evladım.
Babacığım biraz haksızlık etmiyor musunuz?
Aman be, ben de kalkmış kime laf anlatıyorum Allah sen ya. Can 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 can.
Çevre yolları oldukça yoğun.
Alo.
Alo?
Alo.
Kızım ver bakayım şu telefonu. Ver canım, ver. Alo buyurun.
Tahir Yaman'ı rica edecektim.
Ha, kendisi evde yok efendim. Kim arıyor?
Nerede bulabilirim hanımefendi? Çok acil de.
Ha, bugün dışarıda bütün gün. Sanırım çok geç gelecek. Kim arıyordu?
İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden arıyorum.
Mesele neydi efendim? Ben eşiyim.
Bir konuda bilgisine başvuracaktık. Yok yok, kaygılanmanıza gerek yok. Size söyleyemem efendim.
Hay Allah, kaçta gelecek onu da bilmiyorum ki. Cep telefonu arızalı, kendisine ulaşmam mümkün değil.
O zaman şöyle yapalım. Yarın saat 9'da gelsin, beni bulsun. Ben Komiser Sacit. Komiser Sacit unutmazsınız değil mi efendim?
Yok yok, unutmam Sacit Bey, unutur muyum? Mutlaka yollayacağım. Sacit Bey, kötü bir şey yoktu değil mi?
Ben kiminle görüştüm efendim?
Nergis, Nergis Yaman.
Yarın bekliyorum efendim. Unutmayın Sacit. Evet, Sacit.
Ne oldu peki? Hay Allah.
Allah Allah, Allah Allah. Peki niye aramışlar sormadın mı?
Sorduk herhalde.
Ha.
Salak değiliz. Komiser Sacit dedi. Mutlaka yarın sabah 9'da karakola gelsin dedi.
Hayret bir şey ya.
Bu arada sen neredesin bu saate kadar?
9'da. Allah Allah, ne alakası var şimdi? Çalışıyoruz herhalde değil mi? Bu ev nasıl geçindiriliyor haberi var mı senin?
Var mı be? Kızı daha yeni yatırdım. Bana bak Tahir Efendi. Adım gibi eminim sen bir haltlar karıştırıyorsun. Yoksa niye akşam akşam benim evimi polis arıyorsun?
Kızım bağırmasana. Çocuk uyuyor demedim mi biraz önce? 10 saniye önce söyledim, balık hafıza. Hayret bir şeysin. Yarın gideceğiz, öğreneceğiz artık. Niye aramışlar polisler?
Girin.
İyi günler amirim.
Buyur kardeşim.
Ben Tahir Yaman efendim. Komiser Sacit Bey arıyordum da.
Sacit benim kardeşim. Yalnız ne varsa çabuk söyle bak, dünya kadar işim var burada.
Ben Tahir Yaman.
Onu anladık.
Karakola gelsin demişsiniz.
Hangi konuda?
Bilmem.
İsim nasıldı?
Sacit Yaman. Tahir Yaman.
Tahir Yaman. Tahir Yaman, Tahir Yaman, Tahir Yaman, Tahir Yaman. Yok abicim böyle bir şey burada. Efendim? Dinliyorum, dinliyorum. Askerlik şubesine sevk edin.
Nasıl? Ben askerliğimi yaptım efendim.
Sana demedim.
Ha.
Ya sana diyorum. Oğlum sana demedim diye karşımdaki hıyara diyorum. Sana diyorum işte. E sevk edin gitsin işte. Efendim? Bağlayın, bağlayın. Semt neresi? Kardeşim sana soruyorum. Semt neresi?
Ha pardon, ben telefona şey ettiğini zannettim. Şişli.
Ahmet! Ya bakın bakalım bu arkadaş hakkında bir dosya var mı? Dolandırıcı, uyuşturucu, karısını döven, sübyancı ne varsa hepsini bir araştırın bakalım.
Komiserim yalnız içerisi çok kalabalık.
Ya ne bok yerseniz yiyin! Affedersin size söylemedim efendim. Pardon amirim. Hayır efendim size söylemedim. Burada...
Peki efendim. Bağışlayın efendim. Ulan başlatma ebenin örekesinden şimdi. Çekil lan bunu. Çekil! Çekil lan bunu.
Tamam.
Çekil lan!
Çıkalım.
Çekil!
Tamam. Amirim kapıyı kapatayım ben.
Lan defol!
Yürü lan yürü.
Allah Allah!
İnsan neden gittiğini bilmez mi karakola?
Ya tamam.
Cins misin sen?
Ya bak özür dilerim memur bey. Yani
Yok arkadaşım yok. Çağrılmamışsın sen. Birisi seni işletmiş, sen de sazan gibi atmışsın kendini buraya. Hadi çık git ya.
diyorum acaba bu bilgisayar...
Ya arkadaşım git.
Tamam özür yani kusura bak.
Bana bak. Bir daha da çağrıldığın zaman iyice öğren seni kim çağırıyor. Hadi çık git.
Tamam memur bey ben zaten bana Sacit.
Ya hala konuşuyorsun be. Ne biçim adamsın? Çık lan.
Tamam Sacit Bey.
Saça bak tipe bak ya.
Ya
Ulan bütün cinsler bizi buluyor kardeşim ya.
Allah Allah Sacit.
Şu adam dikkatini çekti mi senin? Şurada volta atıp duran.
Ha şu mu?
Hı hı. Allah Allah. Birini mi bekliyor yoksa karakolu mu gözetliyor?
Sakın ters bir hareket yapma. Dayan arabaya. Aç bacaklarını.
Ne oluyor be?
Sus. Kimliğin nerede?
Kim bunlar lan? Ha? Adamlara bak ha.
Evet Reşat Sapmaz. Söyle bakalım. Karakolun önünde ne işin vardı? Ha niyetin neydi?
Ya vallahi kötü bir niyetim yoktu.
Çabuk söyle. Aç bacaklarını.
Ne oluyor be?
Sabahtan beri gözlüyorum senin. Kötü bir niyetin vardı senin, ben anlarım. Ben komiser Sacit.
Komiserim ben. Aha! Senin bu yaptığına eşek şakası derler ama.
Asıl senin yaptığın eşek şakası derler.
Kardeşim ben seni tanımam etmem.
Karakoldan çıkarken gördüm seni. Sen olduğunda hemen anladım bana bu şakayı yapanın da. Sen o postanedeki manyaksın değil mi?
O manyağım ne olacak? Niye çalıyorsun başkasının sırasını?
Sıra benimdi.
Önce ben gelmiştim, uyanıklık ettin. Sinsice geçtin önüme. Ben de sana bir şaka yaptım. Ha, ödeştik. Alt tarafı bir karakola geldin, Sacit diye olmayan birini aradın.
Asıl mesele o işte. Sacit diye bir komiser vardı.
Hadi be!
Bir saattir içeride anam ağlıyor polislere laf anlatmak için. İşlem yapacaklardı. Ne oldu? Pek hoşuna gitti galiba. Ama sen de biraz önce az korkmadın ama ha. Ödeştik. Bana yapılan kötülük karşılıksız kalmaz. Al bakalım Reşat Sapmaz Efendi.
Sen de bir daha sıra hırsızlığı yapma. Sıra hırsızı.
Kim lan bu adamlar? Ha? Arama falan yaptı. Ulan bu işin içinde bir iş var ya.
Amirim, merkezden baktırayım mı?
Hadi baktır bakayım merkezden şuna.
Ama bu kadarı da ayıp oluyor yani. Bu yaptığınız resmen tacize girer. Ne Tayland'ı canım, ne masajı? Yok öyle bir şey.
Rahatlama masajı mı? Ne masajı kardeşim? Manyak mısın sen ya? Pis sapık.
İnanır mısınız bugün sabahtan beri belki de aldığım 50. telefon. Acil telefon beklemesem kapatacağım gitsin.
Ne oldu hanımlar ya? Havada bir gerginlik var.
Münasebetsizin biri gazeteye masajcı ilanı vermiş Hande ile Ayla'nın adına. E sabahtan beri 1000 kişi aradı. Amma sapık varmış memlekette.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir şey içer misiniz?
Bir çay lütfen.
Peki, hemen getiriyorum.
Siz masaj yapıyorsunuz, bana söylemiyorsunuz ha? Ya söylesenize, sırtımda kulunçlar var, bir haftadır ezdirirdim ne güzel. Şey yapamıyorum, eski program gibi değil de.